Selamun aleyküm sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, bir Valorant videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Rekabete dayalı Lotus haritası giriyoruz. Masamızda Özgür ve Berkay var. Be- Berkay ne aldın lan sen? Berkay bir şey almamışsın. Reyna da gitti, Neon da gitti oğlum.
Ben ben daha bir şey alamadım. Ne alayım lan şey Özgür?
Abi Sage mi oynasam bize? Şu an Sage eksik biliyor musun? Abi savunmada B...
Oğlum ben hiç hiç, hiç oynamadım hayatımda ya.
Oyna ne olacak ya?
Abi B...
Kayo'yla kaç kere oynamıştın az önce, Kayo aldın.
B'ye duvar atarsın.
Ha?
Aynen abi.
Bak, İlla can veren biri mi olması lazım?
Aynen.
Abi s- ne istersen onun önüne ya hiç fark etmez. Sen bilirsin. Ben şimdi sana bir şey al derim sonra senin moralin bozulur. Sonra bana kızarsın.
Yok bu oğlum, estağfurullah.
Bu arada arkadaşlar VYSE karakterini açtım ve Phantom Zifir desenini açtım. Ee, VYSE karakteri bayağı bir zor arkadaşlar.
Ben Phoenix.
Çok zor bir karakter. Elimi alıştırmaya çalışıyorum. Karşıda VYSE var mı? Yok. Savunmadayız. Çok güzel. C'yi bana salın abi. A'la B'yi tutun yeter.
Abi sen A tutsan ben C oynasam tek başıma.
C'yi ben oynayayım.
Olmaz mı?
Benim duvarım var.
Tamam abi.
Kalabalık gelse bile ben sokmam içeri. Sen bence A'yı tut, A'ya sokmayın.
Hadi bu sefer işlerini bitiriyoruz. Bir daha kimseyi geçirmem. Kimseyi geçirmem.
Bunun duvarında otuz bir yazıyormuş arkadaşlar. Gerçekten de gördüğünüz gibi otuz bir yazıyor.
Neyin duvarında otuz bir yazıyor be?
Görürsün. Elinde otuz bir <laughs> yazıyor duvarı açacağı zaman. Yani böyle bak. İki elin arasında yazıyor arkadaşlar. Uğurlu rakamı otuz birmiş bu arkadaşın.
O yüzden adam vuramıyor sen demek.
Bu karakterin özelliklerini çözmeye çalışıyorum ben bir yerden. Hani kullanmaya çalışıyorum böyle izleyicilere göstermek için ama çok zor karakter arkadaşlar.
Şimdi bekliyorum.
Oyun C olabilir.
C oynuyor.
C oyun.
Duvar tetiklendi.
Aldım bir. Arkalayın abi.
Yük kalmadı. Kör etme hazır. Flash yük kalmadı.
Ne onlar reis bir
Bakma Kamil abi bakma.
Sağlı sollar, sağlı sollar.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
İki gitti.
Senin
Bir gol iki asist abi. Bir gol bir asist.
Dolduruyorum.
İki gol bir asist.
Karşılık verecekler.
Yok. İki gol.
Normalde böyle olur yani.
Asist yok.
Hızlı hızlı.
benim iki asist.
Gene C bende abi.
Reyna bak dalgana birader.
Ne diyor lan?
Sana demiyorum.
Yok sana bir şey mi diyor? Sana ne diyor diyor.
Yok. Silah milah istiyor herhalde. Bakınıyor sağ sağ.
Şimdi bekliyorum.
Avel avel bakınıyor.
Bakayım burası yok gibi. Oyun orası mı?
Oyun oyun A gibi ama siz bilirsiniz.
Lan bu da buradaymış. Seçti orada.
Canım yok.
Ya abicim.
Burası.
B gidiyor.
C gidiyor, C gidiyor, C gidiyor.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
C'de last.
Açılır kapıdaydı.
Helal abi.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
Arkacı Berkay.
Kopyam bana kafa mı tutacakmış? Denesin.
Fantom alalım arkadaşlar. Zifir Fantom bu. Çok güzel, harika. Yani sevdim bu silahı. Zaten ben Fantom'u seviyorum arkadaşlar. Zifir de güzel oluyor.
Sen komple set mi aldın abi?
Yok bu oğlum.
Şimdi bekliyorum. Dikenleri yerleştiriyorum.
Burası yok.
B var B.
A da yok.
B oynuyor.
A'ya dönebilirler. Hepimiz buraya döndük ama.
Ne görecekler ki?
A amına kapalı.
Dolduruyorum.
P S'ydi o. P S'ydi o.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Diğerinde Ares var Kamil abi.
A'ya gitti bu, A'ya A'ya. A gitmemiş.
Helal abi.
Bir şey beceremiyorsan yapma daha
O zoomsuz O R S bir işe yaramaz abi. Bu ne lan?
Yani
Bu ne amına?
Çok hızlı öğrenemiyorlar sanırım.
o büyücü mü?
Abi alsana elindeki bana.
Neredesin?
Kamil.
Silaha ihtiyacım var.
Dolduruyorum.
Zifir Fantome. Come on everybody ya. üç sıfır oldu arkadaşlar.
Kanka Viper e, ortaya doğru B'ye doğru.
Rankım gümüş. Rankı kasacağız. Gold yapacağız inşallah.
A ya da B bu oyun. A- Abi C oynamayacaklar, haberin olsun.
Şimdi bekliyorum.
Ya erkeklerse oynasınlar ya.
Paramparça olacaklar.
Ben şuradan bir ulti çakayım bakayım.
C daha gelemiyorlar, gördün mü? Ha, bu kadar basit ya.
Kendi base'i var.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor oğlum?
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz?
Rakip çok zayıf.
Bir tek bana mı öyle? Okey.
Rakip çok zayıf demeyeceksin abi. Ben çok iyiyim diyeceksin.
<laughs> Sığır.
Yo, yo, rakip, rakip de kötü ya.
Öyle bir şey yok.
Reyna farkı yazmış adam da. Yazık bizim adam.
Başına gelecekleri bilmiyor.
Ananın farkı yazmış. <laughs>
Şimdi bekliyorum. Paramparça olacaklar.
Hop diyor. Kendi rage'i var. C geliyor bir.
C olabilir abi.
C yok şu an ya. Buna base bekliyor.
Ay!
C uzunda.
Ah, kızdım ama. Kızdım ama.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Diğeri C.
Başlangıcında düştü.
Hadi hadi hadi.
Helal abi.
Sonuncusu.
Abi özel bitirişi çok iyi değil mi ya?
Ateşimin yanında, ateşimin yanında lütfen.
Abi normalde şey geliyordu. Ben yanlış video izlemediysem böyle kurt gibi bir şey geliyordu abi normalde. O niye gel?
Yani evet öyle bir şey geliyordu. Bilmiyorum o niye gelmiyor.
Vallahi anlamadım ya.
Değiştiler mi? Ne yaptılar?
Geliştirmelerin sen hepsini abi şey yaptın değil mi? Fulledin.
Fullledim evet. Fullemesem özel bitirişi olmaz ya.
Allah Allah.
Şimdi bekliyorum. Dikenleri yerleştiriyorum.
Oyunun en iyi vandalı bu.
Benimki Vandal değil, Phantom yani.
B var abi.
Evet, rakip takımın ultilerini de şurada gösteriyor arkadaşlar.
B koşuyor.
Bak ilk bastığımda şurada yanan ışıklar var ya, onlar rakibin ultileri.
Rush'la. Rush'la.
Ayakta kalan son oyun.
Amına koyayım yalana bak.
Abi ikisi de önünde.
Amına koyayım yalana bak.
Harbiden yalan ha.
Karakterin adı ne ama?
B tarafı.
Solunda Kamil abi.
Karakterin adı ne ama?
Duvarda.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Dikenleri yerleştiriyorum. Yerleştiriyorum. Dikenler aktif. Dikenler canlandı.
Aha.
Solunda.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
Vur abi vur vur.
Hadi onu da.
Tek tabanca.
Aman abi az daha gidiyor da.
Vallahi.
Oğlum
Yapamadığınız her şeyi ben yaparım.
Eline sağlık.
şimdi adaletsizlik olur tabancaya silah çekmem.
Her şeyi ben.
Sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun.
Ama Kamil abi.
Hiç iyi.
Rakibi mi kötülüyorsun sen?
<laughs> Rakibi kötülemiyorum oğlum.
<laughs> Bak sana yazmış chatten abi.
Kim istiyor lan?
VYSE Pontem yazmış.
Al lan al. Hadi al.
Abi Nagihan gibi oynamıyor muyum?
Aynı Nagihan gibisin ya.
Evet.
<laughs>
Şimdi bekliyorum.
Aynen, aynen.
Paramparça olacaklar.
Yiyen varsa gelsin.
B yok, A yok abi. C'de de galiba.
C'de yok. Bunlar base bekliyor ya.
Evet yine bekliyorlar.
Ay sikeceğim bu şeyi vuramadım bir türlü ya. Gene aynı yerde.
Lan duvara takıldım. Allah belanı. Delireceğim. Oyuncu. Ya uf.
Eğlence bitti.
Geldi.
Spike C'de düştü. Spike C'de düştü.
Geldi altında.
Bir düşman kaldı. Dört kaldı.
Saldım ben onu.
Salsana Berat'ını. Sen gördün mü?
Şeyde B B B.
Gel, gel, gel. Gel gel gel.
Orada.
Spike C'de.
Buradan gelecek. buradan
Bizim bez geliyor. Bizim bez geliyor.
Geldim oradayım. Sen gösterme gösterme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka o kadar belliydi ki.
Son otuz saniye. Tek tabanca.
Aman abi.
Ya bana yazar ya kusura bakma.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Belasını
Yok, sıkıntı yok.
Elinize sağlık olsun.
Yetenek, kararlılık ve zaman. Başka bir şeye ihtiyacımız yok.
Başka bir şeye ihtiyacımız yok oğlum. Yetenek, yetenek.
Şom ağzımı açtım o adam vuramıyorum amına.
Ben kaçar.
Bak yetenek.
Ne oğlum burayı sal istersen.
O P aldı illa bakacak oraya.
Şimdi bekliyorum.
Berkay abi sen de B'de kal abi, ben A'ya R'ye destek.
Paramparça olacaklar.
Abi A'yı sıkı tutun.
Dikkat dikkat.
Alır ha.
Hadi hadi hadi.
A geliyor.
Hızlı hızlı.
A açık geç. Girdi iç.
Spike yerleştirildi. Yük kalmadı.
Hayır. Ya abicim ne çıkıyorsun hemen bir bekle lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi bakalım.
Ya ananı.
Kızardı.
Bir tane daha var sağında.
Ağaç var bir tane.
yüz kırk yedi, yüz kırk on.
Oha. Oha.
Sarsma alsaydın kullan şey yapsaydın alırdım ben.
Abi dedim ki yetenek atayım, kör edeyim şunları, adam çıktı fat diye oradan ya. İki dakika şöyle kafamızı çevirmeye gelmiyor ya. Lotus benim haritam.
Şimdi bekliyorum. Dikenleri yerleştiriyorum.
Lan oğlum gelsenize buraya.
Benim silahım yok abi bu arada. Benim.
Oğlum diyeydin ya.
Oyun A galiba ya.
A mı oynuyor?
Bir tane var şu an.
A.
Bir tane var. Kalma kalma.
B'yi salayım.
Var bir tane daha var. İki tane daha var en az. İki tane daha var istiyorsan.
B'ye düşürdüm.
B mi düşürdün?
Yok kanka burada şu an. Bir tane var.
Ben de kör oldum.
Bir tane var.
Tamam.
Ay.
Abi C'ye dikkat et sen.
Hepsi burada ya. Hepsi burada ya.
Aa.
Bir tane daha var. Daha var. Diğerinin infosunu bilmiyorum.
A.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
O da orada, vurdum onu.
Son sözün bu muydu?
Aha bu işte.
Ha?
Ha, kurt çıktı yalan.
Ciddiyet mi istedin?
Bu nasıl çıktı?
Ne çıktı lan?
Eee çıktı ya bitiriş.
O nasıl oldu?
Keyfine göre mi geliyor şu an?
Yani son vuruş atınca çıkması lazım normalde.
Bir başka bir başka veriyor ya.
Hayır, o şey galiba. Hayır. Kaç kilo alıyorsan aldığın kile göre şey değişiyor.
Lan iki tane
Yok abi ben sanmıyorum böyle bir şey.
O kadar güzel değil bence set ya.
aldım oğlum.
Bir çanı falan
Ben sevdim ya.
Şimdi bekliyorum.
Siyahı güzel ya. Silah.
Daha hiç oynamadık da.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Yazsın öyle sana.
Yük kalmadı.
B var. C'ye doğru gelen de var.
C giremezler abi. Giren ölür. Savunmada çok iyi bu karakter arkadaşlar. Saldırıda kötü yani. Rakibin hepsinin ultisi hazır mı? Yok. Yani bu karakter saldırıda kötü arkadaşlar.
A'ya gidiyorlar. Ananı sikeyim. Her yere pusuyorlar ya.
Neredeler ya? Yer söyle oğlum. Boş ver. Küfür etme.
Mitte gene ya. Mitte ya.
Biz de biliyoruz öyle alttan alttan seni.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha var kanka. Bir tane daha var.
Orada mı acaba?
Abi
Aman deli oldu çavo. Sana geliyor. Özgür. Özgür o vandalı bana versene.
vuruş gördün mü Berkay abi?
Alana hükmedin.
Değil mi?
Allah atma oğlum.
Seçeneklerini kısıtlayın.
Hayır.
Abi ben özür dilerim abi.
Elindekini. Neyse.
Ben yerdekini gördüm sandım.
Tamam tamam. Tamam tamam sıkıntı yok. O çok iyi ya.
Vuruş gördün mü peki Berkay abi?
Ha?
Vuruş gördün mü? Vuruş.
Gördüm.
Senin için attım onu.
O senin işte mouse hassasiyetini çok iyi ayarlamışsın oğlum sen.
Adam bulmuş kendi mouse hassasiyetini oğlum.
Evet bulmuş bulmuş.
Abi siz de bulun kendini. Niye bulmuyorsunuz?
Savaşa devam.
Ben buldum işte.
Bulamıyoruz oğlum.
Şimdi bitiyor.
Onun bir taktiği var. Ben size anlatırım maç sonu.
Paramparça olacaklar.
Deniyorum deniyorum olmuyor.
Bunlar C gelmiyorlar lan daha.
Vallahi burada lan.
Verelim. Ben göstermeye böyle
A'yı tam salmayın.
Kö kör atabilirim.
A'yı tam.
C'ye gelen var.
C'ye gelen.
Arka var arka. Arka var arka.
Duvar tetiklendi. Dikenler canlandı.
Ulan arkamdan geldi adam.
Hoşça kal Sabin.
Spike düştü burada.
Spike B'de düştü.
Aman
Sağında hemen.
Bekliyorum şu an.
Dikkatlerini dağıtacağım.
Dikkatlerini dağıt.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Helal.
Şu anda suratımı göremiyorsun ama sırıtıyorum.
Bak yine çıktı bu arada abi.
Bu nasıl oluyor ya?
Yine çıktı gözükmüyor.
Taraf değiştirmeden önce son.
Gene bu çıktı.
Harca şunu.
Bu nasıl oluyor abi?
Acaba abi o silahla vurduğun sonradan vuruyorsun ya.
Berkay silah iste, çelik yelek al. Silah iste, silah iste. Silahı saç, silah iste.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Çelik yelek al.
Velet olmadan oyunda güzelmiş amına koyayım.
Ne diyor?
Bu saatte bulamazsın kral.
O yüzden giriyorum ya kanka zaten.
Bu saatte giriyorsun. Aynen.
Veletler uyudu be.
Çıldırıyorum amına.
Bekliyorum. Dikenleri yerleştiriyorum.
Yine base'de bekliyorlar. Aldım çıktım kendimi.
Aha mı oynuyorlar?
Abi yine base'deler. Önündeler abi, dikkat et.
Bir düşman kaldı. Önemsiz. Tertemiz.
Helal. Helal.
Ve versene çiçek.
Taraf değiştiriliyor. Taraf değiştiriliyor.
Evet, şimdi geldik
Ulan silahımı aldım.
Onların canını
Zurna'nın zırt dediği yer arkadaşlar. Bu da savaş biletinden çıktı arkadaşlar bu desende.
Dolduruyorum.
Güzel. Fenerbahçeliyim.
Dolduruyorum.
Hoşuma da gitti.
Tamam.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Doldurun.
Ben iyi para harcamış.
Dolduruyorum.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Berkay.
Dolduruyorum.
Hı.
Bu adam sana çok benziyor.
Hızlı hızlı.
Ha, demedi deme.
Phoenix. Benziyor evet. Bu herif bana benziyor.
Şimdi bekliyorum.
Bana atsana abi.
Yük kalmadı. Kör etme hazır.
E'ye basınca kör ediyor arkadaşlar buradan gelen adamları. Bunun böyle bir güzelliği var. Bakalım arkalamaya çalışacaklar mı?
Kör edemeyeceğim.
Anam iki kişi geldi.
Kursana yine ya Berkay.
Dolduruyorum.
Berkay Spike sende, kursana oğlum.
Spike A'da düştü. A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bu el Berkay'a yazar abi.
Ay korktum ya bir an.
Bir düşman kaldı.
Bana yazar evet.
Kursan.
Sal bakayım da.
Tek tabanca.
Ay helal.
Gitmeden
Kalbim küt küt.
gerek kalmadı.
Küt pat çat çat. Şunun birini sat ya.
Dolduruyorum.
Ben beş dakika A F K'yım ya.
Spike burada.
Takıl sen kafana. Sana her şey serbest.
Maç bitti zaten abi.
Aynen.
Hızlı kazandık, böyle devam.
Şimdi bekliyoruz. Şu rakibi silme vakti.
Rakip böyle çıksa
Abi yatmayacaksınız değil mi daha?
Ney?
ben oynarım. Benlik bir şey yok.
Ben oynarım ya. Ben
Sen daha benim sen daha benim mouse'u ayarlayacağım bak.
izin.
Söz verdin bana.
Tamam abi.
doksan helal.
Duvar tetiklendi.
Nasıl tarıyor? Şuna bak bak. Merdivende bir.
Ananı.
Kestirmeden.
Ayakta kalan son oyuncu. Son oyuncu.
Ya kim abi o?
Şimdi biriniz özlü söz gibi bir şey söyleyecek. Biz de önemsiyormuş gibi yapacağız.
Vandal'da bir şey olamaz güzel.
Bekliyorum.
Var.
Silaha
Var.
Teçhizat lazım.
ihtiyacım var.
Teçhizat lazım.
Teşekkür ederim.
Felaketin kalbi.
Silaha ihtiyacım var.
Gidemem.
Dolduruyorum. Spike burada.
C gidelim. C C C. C gidelim ya.
Hadi hadi hadi.
C'de düşman görüldü.
Gözlere dikkat.
Kör atma. Kör atma.
Ya Berkay bizi düdüklettin orada be kardeşim ya.
Hadi eyvallah.
Abi, her zaman her zaman gitmezsin önden, bu el gideceğim tuttu.
Sen dön abi, zorlama orayı, sen dön.
Adam arkadaydı oğlum, çıktı kapıdan.
Abi gel A dönelim.
B gir B. Gir B'ye abi. Lan niye açıyorsun kapıyı bir daha? Sağın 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 Berkay.
B dolu abi, gel A.
İşi bitti.
Kur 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 kur.
Spike'ımız düştü.
Lan ananı sikeyim, buraya şey atıyoruz adam çıkıyor.
Ya kur deyince kur şunu be kardeşim ya.
Şansımı sikeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Üf, İkisi de sağında.
Ya abi orada can verecektim kendime.
Ha orada. İkisi de orada.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
O
Spike aldım.
ben altmış altı vurdum ona ya. Ona otursan ölecek o.
Evet.
Timing yedim ya.
Evet.
A dönseydiniz orada alırdık ya, boş.
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz.
Ulan bir kere önden gidin dedim. Harbiden de Berkay beni öldürttü be. Dur lan Spike dursun.
Ya gitmezsin gitmezsin. Ha döner miyiz diyor. Tamam.
Dolduruyorum. Yürüyün. Silah var. Hadi hadi hadi. Spike bende. Spike düştü. Burası. A'da düşmanlar var.
Geber.
Bir yandan site var.
Berkay arkamda ne yapıyorsun oğlum?
Döndük mü bir anda? Döndük mü bir anda?
Gel dönelim ya, zorla. B kuruyoruz abi.
Duvar beklemede.
Eon var. Eon var. A var bir tane. A var.
Duvar tetiklendi.
Reis bir canına güvenli.
Ya nasıl ölmüyorsun?
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Abi adam şansa bir kafa vermiş, böyle bir şey yok ya. Korkudan kafa attı herif bana.
Son sayı.
Berkay abi gel.
Sefillikten kurtaralım onları.
Oyunun son elinde sana güzel bir... Aa, al... Bak senin için aldım ha bunu. Almışsın sen.
Ha, ben de yerden aldım aldım.
Vallahi almışsın abi.
Eyvallah. Aldım vallahi aldım ya.
Kamil abi sana atayım, sen oyna istersen.
Neyi?
Kaos Vandal.
Yok şu desenini oynuyorum ya.
Kaos mu bu?
Tamam.
Bu çok iyi.
Şoke olacaklar.
Oyunun en iyi vandalı bu.
Av başladı.
Aa bomboş ha.
Duvar beklemede.
Sa şey var, base var bir tane. Var base var.
Bir düşman kaldı.
Korktum lan. Korktum lan.
Lan herifleri paramparça ettik.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık, geceler güzel. Adamlara güzel oyunlar.
Arkadaşlar buraya kadar da maçı kazandık. Rankımızı da yükseltmeye devam ediyoruz. M V P tabii ki gene Özgür.
Estağfurullah abi. Benim gönlümdeki M V P'ler sizlersiniz.
Adamsın kardeşimin.
Oğlum Özgür sen de biraz daha oynarsak var ya. Altın, gümüş gideceğiz.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalda abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.